Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için bir hayaller ve hayatlar videosu çekiyorum. Bu tarz videoları sevdiğinizi bildiğim için ben de hani çekmek istedim. Aslında bu videoyu ben 2 haftadır planlıyorum fakat dün fikirleri yazdım, kağıdı kaybettim. Ve daha sonra kendim tekrar fikirler bulmaya çalıştım ve bana burada yardım eden, çok yardım eden bir kız vardı. Ona da buradan selam yollamak istiyorum ve çok iyi biri. Zeynep Demirel'e çok çok öpücüklerimi yolluyorum. Her neyse arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Noel kutlayan biri değilim. Sadece yeni yıla girdiğimiz için mutluyum. Gerçi her yıl yaşlanıyoruz ama olsundu. Her neyse arkadaşlar, umarım eğlenirsiniz izlerken. O zaman hadi başlayalım. Anne bu ne? Ay tahmin ettiğim şey yok. Anne ciddi misin? Rüyadayım galiba. Çok mutluyum. Artık bir iPhone'um var. Anne bu ne? Çorap. Yün çorap. Evet. Zaten herkes çorap alıyor. Çorap dükkanı açayım ben istiyorsanız hani gelir falan. Tövbe ya. Yeni yıla saniyeler kaldı. 3, 2, 1. Dostum birazcık uyusam ne gibi bir zarar gelebilir ki?
2 hours later.
Tövbe. Ay. Lan. Depresyondayım. İnanmıyorum, çok güzel oldum. Maşallah. Bu gece herkes beni konuşacak. Çok güzel oldum. 2016'ya 15 dakika kaldı. Ne yapma öyle mi yani? Biz 2016'ya mı giriyorduk ya? Allah Allah. Neyse ben azıcık televizyon izleyeceğim. Allah kafa gitti bende.
Abi yılbaşına giyecek hiçbir şeyim yok. Bari internetten bir şeyler bakayım.
Ama bu elbise güzelmiş. Sipariş edeyim bari. Mouse bozuldu. Evet geldi. Ne? Bu ne? Kimi trollüyorsunuz lan siz? Abi. Bu ne? <laughs> Şaka gibi. Lan yakarım ulan hepinizi.
Kanka yılbaşı için mükemmel bir program hazırladım. Valla çok eğleneceğiz. Geliyorsun, gelmek zorundasın. Çok güzel olacak. Her şey mükemmel olacak. Ayrıntıları yazacağım.
Tombala.
Ya bir git ya, hile yapıyorsun sen ya. Ben bozarım abi bu oyunu ya. Bir gidin ya. Hepiniz hilecisiniz ya.
Taşları döküyorsun. Sonra bir dahaki yılbaşı oynayamayacağız. Zaten tek eğlencemiz bu.
Hep ben kazanıyorum zaten.
Evet arkadaşlar.
Video böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir ve izlerken en azından yüzünüzü güldürebilmişimdir. Ya aslında bazı yerlerde fark ettim ki çok saçmalamışım. Ama gerçekten komik olsun diye yaptım. Hani beni böyle biri sanmayın o yüzden. Ya gerçi yine de hani doğal <laughs> davranmaya çalıştım ama hani komiklik olsun diye bir şeyler de abartarak yaptım tabii ki. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok öpüyorum. Ayrıca bu hani yılbaşı veya kış hakkında ama sadece bu dediklerim hakkında veya farklı bir şey de olabilir aslında ama hani istediğiniz bir şey varsa aşağı yorum yazmayı unutmayın. Ben de çekmeye çalışırım ama bildiğiniz gibi TEOG olduğu için çok fazla da vaktim olmuyor. Neyse, hepinizi çok öpüyorum. Bay bay.